Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları 2021 Kasım ayında neler yaşayacak? Evet canlarım. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonuna basmayı da unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bu arada benim kendi kanalım var. Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Evet, benim sabırsız oğlum. Oradan bulabilirsiniz. Acaba hatırlatma yaptım mı? Nasıl bir hatırlatma yaptım? Kanalımıza abone. Ha, söylemiştim, pardon. Kusura bakmayın. Evet, bakalım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Bugün biraz kafam karışık. Kusura bakmayın. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Sevgili akrepler, bir şeyler ağır gidiyor ya da yetmiyor. Para, belki ilişki, belki eğitim, belki kariyer, ağır giden bir konu var. Ya da işinizde kazancınız yetmiyor. Ya yatırım yapacaksınız, birikiminiz yetmiyor. Burada tılsımların yedilisi. Ama diyor ki sürpriz bir gelişme olacak bu konuda. Ve evet, işte sürpriziniz, tılsımların ası, yani maddi konularda sıkıntısı olan akreplere mucizevi bir kapı açılacak. Tılsımların ası hiç beklenmedik bir anda ilahiden bir el uzanıyor. Bakın bu ilişkide de sağlıkta da sorunu olanlar için de geçerli. Güzel bir kapı, selamet kapısı açılacak diyor. Evet, bu kart da sizin kartınız. Kupa kartı, sizler su burcusunuz. Kupa kralı çıkmış. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili. Sezgileriniz güçlü. Ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Belki bir şeyleri seziyorsunuz bu ara. Fazla duygusal da olabilirsiniz. Hızlı gelişmeler var. Bakın kılıçların şövalyesi, ya psikolojik olarak bu durumdasınız ya da niyetleriniz hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Bu aile içinde tartışmalar da olabilir.
İkili ilişkilerde tartışmalar, soğumalar olabilir. Ama güzel, olumlu gelişmeler de olabilir. Ve kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Şu ara bir kararsızlık yaşıyorsunuz niyetinizle ilgili. Bu ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, artık sorununuz neyse kararsızlığınız var ama bir karar verirseniz kendiliğinden gerçekleşecek diyor niyetiniz. Ve kalp kırıklığı var bakın. Belki acılar yaşadınız ya da yaşıyorsunuz. Bu aldatılmalar da olabilir. İkili ilişkilerde, evliliklerde, arkadaş ilişkilerinde veyahut da daha önce yaşanmış acılar, gözyaşı döküyorsunuz. Geçmişte yaşamış olabilirsiniz ve kafanız çok karışık. Bakın ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. Değneklerin beşlisi, burada da kılıçların üçlüsüydü. Acı çekiyorsunuz bir konuda, üzülüyorsunuz çok fazla. Ki kafanızın içi de karışık. Ama bu tabii dediğim gibi ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık ne varsa artık sorununuz. Burada da kendinize güveniyorsunuz. Ben aslında her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor. Her türlü imkanım var diyorsunuz. Çünkü niyetinizle ilgili oturmuş düşünüyorsunuz. Evet, aşıklar kartı. Eğer bu bekarlar, bekar akrepler için ruh eşini bulma, iş, kariyer, eğitimde de bir yol ayrımındasınız. Bir seçim yapmanız gerekiyor. Karar kartı çünkü. Eğer bir karar verirseniz kararınız çok olumlu olacak. Sağlıktaysa da şifa bulmak demek. Her bakımdan da ne konuysa düzelecek diyor. Bakın tılsımların kralı. Ya yatırım yapmak istiyorsunuz, bir şeyler almak istiyorsunuz, belki iş kurmak istiyorsunuz, kendi işinizi kurmak, belki işiniz yoksa iş sahibi olmak istiyorsunuz ya da ilişki ise sağlam bir ilişki olsun diyorsunuz. Diyor ki gerçekleşecek. Ve dualarınız var. Bakın dua ediyorsunuz sevgili akrepler ve de diyor ki zaten dua edin, bugünler çok özel. Dualar yapın, dualarınız kabul olacak. Niyetinizle ilgili ağır giden her ne sorununuz varsa yardım alacaksınız ve mucizevi kapılar açılacak dedim.
Değneklerin onlusu, belki sağlık sorununuz var belinizde, boynunuzda, sırtınızda. Eğer sağlık sorunu yaşıyorsanız bir selamete çıkacaksınız. Ama değil de ilişkide, kariyerde, eğitimde bir sorununuz varsa böyle bir dönem bitebilir. Ya da işte çalışıyorsunuz, böyle bir iş çıkar, çok yoğun da çalışabilirsiniz. Bunu da ifade ediyor ama böyle bir dönem bitecek, tamamlanacak diyor. Niyetiniz bakın mutlulukla son, mutluluk getirecek size değil, mutlulukla son bulacak. Yani mutlu olacaksınız. İş, eğitim, kariyer, sağlık, ilişki. Bakın burada bolluk ve mutluluk var. Kupaların dokuzlusu ve araba kartı çıktı. Hızlı gelişmeler var demiştim hayatınızda. Yeni bir dönem, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, taşınma olabilir. Araba kartı, araba da alabilirsiniz, taşınma da gerçekleşebilir, yeni bir ilişki de kurabilirsiniz, yeni bir iş de, yeni bir ilişki de. Araba kartı çünkü yeniliktir ve kafanız çok karışık. Bakın bir türlü bir şeye karar veremiyorsunuz, alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Belki maddi manevi sorunlarınız var, belki ilişki sorununuz var, iki kişi arasındasınız ama diyor ki bir karar verirsen hallolacak. Evet, kılıçların onlusu, bakın kılıçların üçlüsünün üstüne çıktı. Ben çok kötü yorumlar yapmayı sevmiyorum, olumsuz şeyler söylemeyi sevmiyorum ama her şey bizim için. Kalpte sorun yaşayabilirsiniz. Kalbinize dikkat edin diyorum akrep burçları. Ama burada kötü bir şey yok. Düzeleceğini söylüyor. Belki bu durumdasınız. Sağlık konusunda hiçbir ışık olmadığını görüyorsunuz. Öyle hissediyorsunuz ama ufukta ışık var. Güneş doğmak üzere. Böyle bir dertten, sıkıntıdan kurtulacaksınız. Belki acılar yaşadınız, darbeler aldınız. Duygusal olarak böyle olabilirsiniz. Diyor ki her şey bitecek. Güneş doğmak üzere. Güzel günler var. Evet, mutlu olacağınız bir haber alıyorsunuz. Kafanızda çok alıp veriyorsunuz. Belki olmayacağını düşündüğünüz şeyler var ama zafer kazanıyorsunuz. Değneklerin altılısı, değneklerin beşlisi, bir sorunu çok fazla kafanızda alıp veriyorsunuz. Ama bu da onun halledildiğini gösteren bir kart, değneklerin altılısı. Çünkü çok sevineceksiniz bir haber.
Bakın tekrar değneklerin sekizlisi, size o telefondan sonra da hızlı hızlı haberler gelecek. Sık sık görüşmeler yapacaksınız. Bu işle, kariyerle, eğitimle, sağlıkla ilgili olabilir. İlişkide de aynı şekil hızlı hızlı haberler ve aşk kartı çıkmıştı. Belki de bir kayıp yaşadınız aşk konusunda, burada duygu var çünkü. Kupaların beşlisi, üzüntü yaşıyorsunuz. Ama başka birileri çıkabilir karşınıza. Çünkü arkanızda henüz kaybetmedikleriniz var. Duygusal olarak böylesiniz. Gözyaşı var burada. Üzüntü var kupaların beşlisinde. Ama diyor ki dön arkanı bak. Henüz kaybetmediklerim var. Ve bir kaçış enerjisi var burada. Kılıçların yedilisi. Sanki bir şeyleri mi kaçırdınız, bir iş mi kaçırdınız, bir yatırımı mı kaçırdınız elinizden ya da siz mi çekip gitmek istiyorsunuz bir yerlere? Kılıçların yedilisinde böyle bir enerji çalışıyor ama altta da tılsımların kralı var. Belki bir iş kaçırdınız, belki bir ilişki kaçırdınız. Ya da size böyle davrandılar. Evet. Bakalım üstüne çıkacak kartlar ne söyleyecek? Yani büyülü kehanet kart, büyülü melek tarot kartlarımız neler söyleyecek? Ya bakın yine bir telefon haberi, değneklerin altılısı. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi, yani bir dua ediyordunuz. Ağır giden bir şeyler vardı, yetmeyen bir şeyler ve haberiniz geliyor. Merak etmeyin. Belki burs bekliyorsunuz, belki terfi bekliyorsunuz, belki ödül bekliyorsunuz. Ya da güzel bir ilişkiden haber gelecek. Yeniden aşıklar kartı çıktı. Bakın sağlık sorununuz düzelebilir. İlişkide sorunlarınız varsa düzelme ihtimali çok yüksek. Orada değneklerin onlusu bir dönemin bittiğini söylüyor. Size problemli bir dönem bitiyor. Belki ilişkide probleminiz var. Stres yapıyorsunuz. Belki işte, belki kariyerde, belki eğitimde sıkıntılarınız var. Belki de maddi olarak aşıklar kartı düzeleceğini söylüyor. Eğer ilişki olarak hayatınızda kimse yoksa ruh eşinizi bulacaksınız diyor.
Güçleneceksiniz sevgili akrepler, oturmuş düşünüyorsunuz dedim. Üstüne de mutluluk, bolluk, bereket kartı çıkmıştı. Kupaların dokuzlusu ve güç kartı çıkıyor. Bakın güçleneceksiniz. Maddi manevi güçlenme var. İyilikten gelen güç ve lütuf. Kendinize güvenin diyor. Bağışlayıcılık, güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili akrepler. Ve evet, ilişki, bakın bekar akrepler varsa ilişki, yeni bir ilişki ama değil de iş bekleyenleriniz varsa, iş görüşmesi, kariyer, eğitim görüşmesi yapacak olanlar varsa çok iyi olacak diyor. Anlaşma sağlanacak diyor. Ya ortak bir iş yapacaksınız, ya kariyerinizde iyi bir bölüme, iyi bir yere geleceksiniz. İlişki ise ruh eşiniz, birlikte harika bir şey yaratmaya adanmış iki kalp, <clears throat> iki kafa dengi diyor. Sevginizden vazgeçmeyin. Kupaların yedilisinin üstüne kupaların ikilisi, pardon, tılsımların ikilisi, maddi manevi sorunlarınız var. Bu da aynı şekil. Ariel beşlisi, yani tılsımların beşlisi, sorununuz var. Maddi manevi sorunlarınız var. Kafanız çok karışık. Belki borcunuz var, ödeyemiyorsunuz ya da sevgisiz, ilgisiz hissediyorsunuz kendinizi ama diyor ki içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başınıza gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Yani olumsuz düşünmeyin. Yardım çok yakınınızda çünkü üstünüzde çok büyük bir stres görünüyor. Sağlık sorunu belki yaşıyorsunuz. İşle, ilişkiyle, eğitimle, kariyerle ilgili sıkıntılarınız var ama güneş doğuyor bakın. Hayat çok güzel diyor. Olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin. İlham verici bir başarı. Büyük bir başarı sizi bekliyor sevgili akrepler. Bu işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde. Ve evet, bir telefonla uyanışa geçeceksiniz. Yeni başlangıçlar var, güzel haberler alacaksınız. Yeni bir hayata başlamak, amacını bulmak, geçmişin bağışlayıcı ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirilmesi. Diriliş, uyanış var. Bütün sıkıntılardan kurtulacağınız görünüyor. Yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız. Değişimler hayatınıza hızlı hızlı gelecek. Evet, hızlı haberleriniz var. Onun üstüne de Ariel yaveri, yani tılsımların elçisi olabilir. Karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak. Burs ya da eğitimle ilgili uğraş, işe koyulma zamanı. Yani eğitimle ilgili bir işiniz varsa mutlaka burs var diyor. Ve haberleriniz geliyor bakın. Değneklerin üçlüsü. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak, bir sonraki adımı atma zamanı, beklenildiği gibi gerçekleşen iyimser planlar. Haberleriniz geliyor. Değneklerin üçlüsü. Haberler çok yakın. Gemiler limana yanaşmak üzere. Evet, bir kez daha kılıçların üçlüsü çıktı. Bu geçmişte yaşadığınız acılar olabilir. İşle, kariyerle, eğitimle, sağlıkla ve ilişkiyle alakalı. Diyor ki geçmişi bırakın. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Yani bırakın bu kadar çok düşünmeyi, üzülmeyi. Geçmiş geçmiş tek aldı. Adından anlaşılacağı gibi geçmiş. Ve bakalım kehanet kartımız ne söyleyecek? Yeni bir sinerji yakalamanız gerekiyor yeşil adam, sinerji diyor. Yeni bir sinerji yakalayacaksınız sevgili akrepler. Geliştirmeniz gerekiyor yeni bir sinerji, bir taktik. Ve bakalım enerjiniz değişecek. Bakalım enerji kartımız ne diyor? Ya şefkatli bağlantılar, bekarlar, hadi gözünüz aydın. Güzel gelişmeler var Akrep Burcu'nda. Hadi, hadi bakalım. Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bu arada Benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Oradan da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamalarını hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamasını videoların açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.